Arkadaşlar selam. Üçüncü üniteye geçtik. Üçüncü ünitemizin ismi Downtown. Bu ünitede neler öğreneceğimize bakalım. İlk olarak şehirdeki yapıları öğreneceğiz. Gökdelenleri öğreneceğiz, büfeleri öğreneceğiz, bahçe ne demek, çiftlik ne demek, köy, kasaba, bunların anlamlarını öğreneceğiz. Daha sonra present continuous tense öğreneceğiz. Bu da şimdiki zaman anlamına geliyor. Ben yapıyorum, ediyorum, gidiyorum, geliyorum. Ben bunları nasıl gramatik yapıda kullanırım, nasıl cümle içinde kullanırım, bunları öğreneceğiz. Soru yapmayı öğreneceğiz şimdiki zaman kullanarak. Olumsuzlarını da yapacağız tabii ki. Ve karşılaştırma yapılarını öğreneceğiz. Ahmet'in boyu benden daha uzundur, bu bina diğerinden daha büyüktür gibi yapıları öğreneceğiz. Öncelikle kelimelerle başlayalım. İlk kelimemiz building. Building bina demek arkadaşlar. Yanına yazıyorum. Siz de bir benle birlikte not alabilirsiniz. Skyscraper gökdelen anlamına geliyor. Downtown memleket demek. Yazalım. Street sokak. Shopping center alışveriş merkezi arkadaşlar. Yazıyorum yanına. Alışveriş merkezi. Kiosk dediğimiz şey büfe. Hospital hastane. Arkadaşlar, hastane kelimesini görmüşken size bir ek bilgi vermek istiyorum. Sınavlarda çıkmaz ama bilelim, cebimizde bulunsun. I am in the hospital şu anlama gelir. Ben hastanede yatıyorum, tedavi görüyorum anlamına gelir. In kullandık. I am at the hospital dersek ben hastanedeyim. Yani buradaki hastanede olmamızın amacı birisini ziyaret etmek de olabilir. Bunların arasındaki fark budur. Diğer kelimelerimizin anlamlarını öğrenelim. City şehir anlamına geliyor. Town'un kasaba anlamı var. Country ülke olarak biliyoruz. Evet. Bunun dışında kırsal alan ya da kırsal bölge anlamı var. Village köy demek. Hemen şuraya bir ek bilgi. Villager da köylü anlamına gelir. Farm çiftlik. Garden bahçe. School okul demek. Museum da müze anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar adjectives'leri yani sıfatları öğreneceğiz. Bu sıfatları cümle içinde bol bol kullanacağız. Benim tavsiyem bunları bu şekilde zıt anlamlılarıyla birlikte öğrenin. Akılda kalması daha kolay oluyor. Şimdi kelime anlamlarına bakalım hemen. Good iyi, Bad, kötü. Bunları hızlı geçiyorum. Bilmediklerinizi not alabilirsiniz. Short kısa, tall uzun, old yaşlı, eski anlamı da var bunun. Young genç, fat şişman, thin ve slim zayıf anlamına gelir. Hot sıcak, cold soğuk anlamına geliyor. Devam ediyorum. Big büyük, small küçük, fast hızlı, slow yavaş, happy mutlu, sad mutsuz, üzgün demek, upset de aynı anlamda. Ama bunu kullanmayacağız bu ünitede, sadece ek bilgi. Cheap ucuz, expensive pahalı, noisy gürültülü, quiet'ı hatırlarsınız, be quiet diyoruz derslerde, sessiz olun diyoruz. Quiet da sessiz. Boring sıkıcı, enjoyable eğlenceli. Beautiful güzel. Beautiful diye telaffuz ederseniz daha iyi olur. Ugly çirkin. Healthy sağlıklı. Unhealthy sağlıksız. Strong güçlü. Weak güçsüz, zayıf. Buradaki zayıf kilo olarak değil arkadaşlar, güç olarak. High yüksek demek. Bunu bakın hi diye okudum. Yani selam vermek anlamındaki hi gibi okunuşları aynı. Hike falan diye okumuyoruz. Low alçak demek. Clean temiz. Dirty kirli. Easy kolay. Difficult zor. Difficult kelimesine hemen bir parantez açıyorum. Different'la karıştırmayın arkadaşlar. Different farklı demek. Bu ikisi çok karışıyor. Buna dikkat edin. New yeni. Old eski. Devam edelim. Busy meşgul anlamına geliyor. Careful dikkatli. Be careful diyoruz. Dikkatli ol. Crowded kalabalık. Exciting heyecan verici. Interesting ilgi çekici. Large büyük. Şimdi geldik arkadaşlar comparative yapılarına. Comparative karşılaştırma yapısı demektir. Karşılaştırma. Ben iki şeyi karşılaştırırken comparative kullanacağım. Şu şundan daha büyüktür, daha küçüktür, daha şöyledir, daha böyledir. Sürekli daha anlamını vereceğim. Ben bu daha anlamını nasıl veriyorum? Az önce sıfatları öğrendik. Bu sıfatlardan kısa olanlara er getiriyoruz. Uzun olanlara more geliyor. Birkaç tane örnek yapacağım hemen. Long uzun demek. Longer daha uzun demek. Small Küçük, smaller, daha küçük. Old, yaşlı, older, daha yaşlı. Bakın bunlar kısa sıfatlarımızdı. Şimdi uzun sıfatlarda ben buna bakayım. Interesting, ilginç demek, more getirdim. Bakın interesting de hece sayısı fazla, uzun bir sıfat. Ya da handsome. Handsome. Ben bunu, uzun bir sıfat bu arkadaşlar. Karşılaştırma yapısı yaparken more kullanıyorum. More handsome. More interesting. Uzunlarda more geliyor. Başka bir örnek beautiful. Örnek bir cümle içinde kullanalım. You are more beautiful than me. Sen benden daha güzelsin dedik. Şimdi ben iki şeyi karşılaştırıyorsam şuradaki than'in cümlede oluşuna her zaman dikkat edeceğim. Sınavlarda öğretmeniniz bu than'i cümleye koymayabilir. Ama sen buraya dikkat edeceksin. Az önce kısa sıfatları söylemiştim. Şimdi kısa sıfatlara hemen bir göz gezdirelim. Big, small, hot, cold, tall, short, fat, thick, happy. Bakın bunlar ağzımdan tek seferde çıkıp gidiyor. Mesela handsome derken daha uzun bir şekilde söylüyorum. Tek seferde ağzımdan çıkmıyor. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Yani ezber yapmanıza gerek olmadığını düşünüyorum. Ben bunları comparative yaparken, yani karşılaştırma yapısı yaparken ER getireceğim arkadaşlar. Burada yazıyor. Ama şuna da dikkat edeceğim. Bazen bakın bir harf daha ekleniyor. Big, bigger gibi. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bakın hot, hotter. Bir tane daha T harfi gelmiş. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bakalım bir kere okuyup geçelim. Bunları not etmelisiniz mutlaka. Big, bigger, small, smaller, hot, hotter, cold, colder, tall, taller, short, shorter, fat, fatter, thick, thicker, happy, happier. Tekrar söylüyorum. Than ile than kelimesiyle karşılaştırma yapılır dedik. Bu than'i cümlede unutmuyoruz. Söylemek istediğim bir diğer not şu arkadaşlar. Sıfat Y harfi ile bitiyorsa ne oldu? Happy, Y harfi düştü. Happier oldu. Busy, meşgul demek, Y harfi düştü. Busier, daha meşgul anlamına geldi. Ama ben sizin bu şekilde matematik öğreniyormuş gibi kural ezberlemenizi istemiyorum. Yani zaten bunu iki kere cümle içinde kullanmayı deneseniz bu şekilde yazıldığını anlamış olursunuz. Kesinlikle böyle kuralları ezberlemenizi istemiyorum. Uzun sıfatları tekrar edelim hemen. Uzunlarda more kullanıyorduk. More interesting, more comfortable. Bakın sağda da tekrar bakalım neler uzunmuş. Bunları öğrenelim en azından. More exciting, more careful, more difficult, more beautiful, more popular. Bakın popularer diye bir şey yok. Zaten okurken birazcık uzun mu kısa mı olduğunu anlayabiliyoruz. Excitinger gibi bir şey yok. Excitinger.
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu söylerken bile zaten bir gariplik olduğunu anlıyorum. Başına more getirip kullanacağım. Dikkat edilmesi gereken kuralları toparladım arkadaşlar. Kısa sıfatlarda er getiriyorum. Uzun sıfatlarda more yapısını getiriyorum ve kesinlikle than koymayı unutmuyorum. Örnek cümleler: My dog is bigger than your dog. Benim köpeğim senin köpeğinden daha büyük. Than kullandım. İki şey karşılaşıyor. This bag is more expensive than that bag. Bu çanta o çantadan daha pahalı. Bakın uzun sıfat var. More kullandım. Karşılaştırma yapıyorum. Than kullandım. Bitti. Şimdi alta ben şöyle bir şey yazdım. My cat small, your dog. Şimdi öğretmenim böyle bir cümle verdi diyelim. Bunda dedi ki bunları kullan, düzenli bir cümle oluştur. Ne yapacağım? Cümleye başlıyorum. My cat. Am is are yapılarını sakın unutmuyorsunuz. Yoksa cümleniz gider, puan kırılır. My cat is. Small yapısını karşılaştırma yaparken ne yapıyordum? Er getiriyordum. İki şeyi karşılaşırken than kullanıyordum. Ve cümlenin geri kalanını yazıyorum. Bakalım biz ne demişiz bu cümlede? My cat is smaller than your dog. Benim kedim senin köpeğinden daha küçük dedik. Yani burada cümle yaparken am is are'ı ve than'i asla unutmayın. Bu çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Karşınıza böyle gelir. Bir de düzensiz karşılaştırma yapıları var arkadaşlar. Bunlar er eki almıyorlar. More kullanılmıyor bunlarda. Ne demek? Şu hemen bir örnek cümle üzerinden bakalım. My house, benim evim senin evinden daha iyi diyeceğim. İyi kelimesi neydi? Good'tu. Ama daha iyi derken ben better kullanmak zorundayım. Bunun kuralı bu şekilde. Better than your house. Benim evim senin evinden daha iyi dedik. Sınavda özellikle buradaki far, little çok fazla çıkmayabilir. Bunların üzerine bir çizelim. Ama good, better, bad, worse, many, more, much, more bunlar çıkar arkadaşlar. Şuradaki hemen bad kelimesine bakalım. Kötü. Sizi şaşırtmak için şöyle bir better yapısını yazacaklar. Bunu kesinlikle göreceksiniz. Sınavda ya da quizlerinizde çıkar. Böyle bir yapı yok arkadaşlar. Bu tamamen tuzak. Senin şununla karıştırmanı bekliyor. Better gördüğünde bu daha kötü müydü acaba demeni bekler. Bu yanılgıya sakın düşmeyin. Ben kötü derken bad kullanıyorum. Daha kötü derken worse kullanıyorum.
Arkadaşlar, üniteyi bitirdik. Şimdi ne yapacağımıza bakalım. Ünite kelimelerini mutlaka defterinize yazıyorsunuz. Tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Ben burada ezberlemenizi istemiyorum açıkçası. Kelimeleri cümle içinde bol bol kullanmaya çalışın. Karşılaştırma yapılarını biliyorsunuz. Sıfatlarla yapıyorduk bunu. Burada sıfatlarla ilgili neyi bileceksiniz? Good, bad. Sıfatlar bunlar. Uzun, kısa. Bunları aklınızda tutun arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Karşılaştırma yapıları hep bunları kullanarak yapılıyor zaten. Şimdi mesela şunu yapacaksınız arkadaşlar. Skyscraper diye bir şey biliyoruz biz. Gökdelen. Bu ünitede öğrendik. Şimdi ben böyle bir şey görüyorsam bu uzundur, değil mi? Büyüktür. Bunları hatırlayacağım hemen. Ünite kelimeleriyle karşılaştırma yapılarını bir arada göreceğim. O yüzden böyle bir kelime görünce hemen aklımıza bunları bir getirelim. Bunları unutmayalım. Daha sonra mesela shopping center diye bir kelime öğrendik. Alışveriş merkezi. Ben oraya gitsem ne yaparım? Satın alırım, değil mi? Buy, satın almak. O zaman ben bunları birbiriyle bağlantısını kuracağım. Bunları unutmayacağım. Bunları bu şekilde hatırlamam gerekiyor. Ya da alışveriş merkezine gittim. Hediye, gift. Bu cümle içinde çıkabilir. Böyle bağlantıları kuracağım. Merak edin, araştırın ve cümle içinde kullanmaya çalışın bunları. Ünitenin gramer konusu var. Şimdiki zaman. Bununla ilgili present continuous tense videosunu atacağım. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Olumlu cümle yapmaya çalışın, olumsuz yapmaya çalışın. Yanıtlarınızı ChatGPT'ye kontrol ettirin. Oraya yazın. Deyin ki ben şimdiki zamanla ilgili yazılar yazdım. Doğru mu yanlış mı? Bak. Kendinizi test edin. Bunlar çok önemli. Sınavda da çünkü buraya göre cümleler kurmanızı ister. Karşılaştırma yapılarını cümle içinde mutlaka kullanın. Benim boyum senin boyundan uzun. Benim saçım senin saçından kısa. Ben daha mutluyum, sen daha güzelsin. Bu cümleleri kurarken farklar neler? Birinde more geliyordu. Birinde ER yapıları geliyordu. Than kullanıyordum. Ya da düzensiz olanlar vardı. Bunlara irregular diyorduk. Bunları tekrar edin arkadaşlar. Bu ünitemiz zaten kolay. Bunları yaptıktan sonra üniteyle ilgili hiçbir sıkıntımız kalmayacaktır.